Hepinize selamlar, Kolaçan'a hoş geldiniz. Elimde bir tane ısıtmalı elcik var. Bu ısıtmalı elciği motorunuzun gidonuna bağlıyorsunuz. Ayarları var, birazdan göstereceğim. Bunun içinde de rezistans var. Motora bağladığınızda sıcak sıcak elleriniz üşümeden kış aylarında, soğuk havalarda motosiklet kullanabiliyorsunuz. Isıtmalı elcik diye bir icat var arkadaşlar. Bunlar güzel nimetler. Özellikle soğukta kışın kullanacak arkadaşlar, özellikle kurye arkadaşlara kesinlikle kullanmalarını tavsiye ediyorum. Siz şimdi diyorsunuz ki bu adam niye böyle bir giriş yaptı? Zaten biliyoruz. Isıtmalı elciği tarif ederek niye videoya girdi. Birazdan niye böyle bir giriş yaptığımı anlatacağım. Daha sonrasında bu elciği götürüp motoruma bağlattıracağım. Daha sonra sadece kendi motoruma bağlatmakla kalmayıp siz de motorunuza bağlayabilirsiniz diye aranızdan birkaç kişiye bunlardan hediye edeceğim. Bunun için videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hediyelerden kazanmak için de tabii ki videomuzu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmuş olmanız gerekiyor. Siz şimdi abone değilseniz eğer abone olup videoyu beğenirken ben de videonun devamına geçeceğim. Hadi başlayalım. Tekrardan selamlar, hoş geldiniz videomuza. Elciklerimizi montajını yaptırmaya gidiyoruz, taktıracağız. Ama küçük bir anekdot paylaşmak istiyorum sizlerle. Neden böyle bir video çekiyorum ve videonun başına niye öyle bakın böyle bir cihaz var diye girdim. Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Biraz da kendimi eleştireceğim bu konuda. Tabii sizi de eleştirebilirim. Geçenlerde ben elimde kaskım bir yerden bir yere dolmuşla gitmek zorunda kaldım. Zorunda kaldım diyorum. Motorcular beni çok iyi anlar. O halde toplu taşımaya binmek gerçekten can sıkıcı. Durağa doğru yürürken bir tane yemek sepeti kuryesi takipçimiz durdu sağ olsun. Dedi ki abi dedi nereye gideceksen ben seni götüreyim. Hani yolda paket alacağım ama birlikte alırız paketi. Oradan geçerken bırakırım. Tamam dedim, bindim. Şimdi sohbet ede ede gidiyoruz arkadaşlar. Benim de Allah var içimden geldi. Dedim ki lan hava da çok soğuk. Arkadaş bana da böyle bir jest yaptı. Ben de ona jest yapayım. Bir tane elcik ısıtma vereyim, hediye edeyim kendisine. Bu soğuklarda kuryelik yaparken eller üşümez. Böyle sohbet esnasında da sordum. Dedim ki ya elciğin falan var mı, ısıtmalı elciğin? Soğukta nasıl çalışıyorsun? Üşümüyorum falan dedim. Abi dedi bu soğukta ısıtmalı elciksiz çalışılır mı dedi ya. Elciğim var dedi. Hatta arkadaşlarıyla sohbet ederken arkadaşları çok soğuk falan dediğinde ya ısıtmalı elciğiniz yok mu sizin, elcik kullansanıza falan demiş. Onlar da demiş ki ya ne elciği ya, öyle bir şey mi var? Isıtmalı elcik diye bir şey mi var diye sormuşlar. Çocuk bunu buna anlatınca ben e, ta ilk video çektiğim zamanlara geri döndüm. Yani gerçekten ısıtmalı elciğin ya da motosikletle alakalı herhangi bir faydalı bir icattan haber olmayan bir sürü arkadaşımız var. Yani düşünün ki bir kurye elcik ısıtmanın var olduğundan haberi yok. Hatta ben bunu interkomlarda da görmüştüm. Son zamanlarda interkom kullanımı arttı ama halen interkomun varlığından haber olmayan motorcular var. Gerçekten var. Bu yüzden böyle bir ürün var diye ben videonun başında o şekilde giriş yaptım. Bu konuya geri geleceğim. Arkadaşa dönüyorum. Şimdi ısıtma elcim falan var deyince dedim ki ben de ya acaba interkom mu hediye etsem falan dedim. Baktım interkomu da var. Hani hediye edecektim falan da demedim yani, Allah var. Buradan da selam olsun kendisine. Baktım interkomu da var. Dedim ki bir jest yapmalıyız arkadaşa. E, numaramı verdim.
<laughs> Numaramı hediye ettim yani. Dedim ki başına bir iş gelir, bir sıkıntı olur, bir şeye ihtiyacın olursa beni ara dedim, numaramı verdim. Buradan izlerse de selam olsun. Kardeşi de beni izliyormuş, takipçiymiş. Ona da selam olsun. İsmini hatırlayamadım ama kusura bakmasın. Abi haberleri yok ısıtmalı elcikten falan böyle muhabbet arasında deyince bende de böyle bir şey yandı yani kafada. Dedim ki bir tane yapayım. Bilmeyen arkadaşlar da öğrensin. Bakın böyle bir ürün var. Elcik ısıtma. Hatta bunlarla alakalı farklı farklı videolar da yapacağım. Önce bir elcik ısıtmayı bir tanıyalım. Nasıl bir şeymiş.
Kaan Elektronik'ten aldım ben bunu. K N Master markası da Kaan Elektronik'in bir markası biliyorsunuz. Kutuyu açıyoruz. Böyle çok fazla teferruatı olan bir ürün değil aslında. Gördüğünüz gibi sadece iki tane elcik çıkıyor. Bunların içinde dedim ya videonun başında rezistansları var. Buradan da dört tane kademeli ayarı var. Bak şurada da dört kademeli ayarı var. bir, iki, üç, dört. Buradan sol tarafta, gaz tarafında değil sol tarafta kademesini, sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Tasarımı güzel, beğendim ben. Daha önce hiç kullanmadım bunu ama iyi görünüyor. Umarım verimli olur. Motora taktığımızda da tam olarak verimini alabiliriz. Kablosunu da bakalım ne kadar uzunluğu varmış. Kabloda ekrandan görebilecek misiniz? Şöyle hemen hemen iki karışlık bir uzunluğu var. Kablonun üzerinde de koruması falan var. Kılıfı var, güzel. Artısı eksisi var. Bağlantıyı birazdan bağlatacağımız zaman gösteririm zaten. Dediğim gibi çok fazla teferruatı yok. Artı eksi bağlıyorsunuz. Kendiniz elinizden geliyorsa yapabilirsiniz ama bir elektrikçiye yaptırırsanız daha sonra problem yaşamamak için çok daha iyi olur. Elektrik işi şakaya gelmez arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Videonun sonunda aranızdan birkaç kişiye hediye edeceğim dedim ama ben çekilişi beklemek istemiyorum. Direkt satın alayım diyenler için açıklamaya linki bırakıyorum. Kaan Elektronik sitesinden bu ürünü satın alabilirsiniz. Hatta Kolaçan on kodunu kullanarak da hem bu üründe hem de diğer tüm ürünlerde yüzde on indirim alabilirsiniz. Şimdi gidelim ürünün montajını yaptıralım.
YouTube'a ilk video çekmeye başladığım zamanlarda hep şöyle düşünüyordum. Ya ben bu insanlara ne anlatacağım? Evet, çok fazla şey yaşadım. Anlatacağım çok şey var. Çok fazla tecrübem var. Tecrübelerimi paylaşacağım ama teknik anlamda da ne anlatacağım? Atıyorum balata değiştirmeyi mi anlatsam? Bana zaten biliyorlardır balata değiştirmeyi hani. Bunda bilmeyecek bir şey yok ki. Ya da motoru nasıl park edeceğini biliyordur insanlar, nereye nasıl park edeceğini. Ya da hırsızlıkta alınacak önlemler biliyorlardır diye düşünüyordum. Hep böyle benim kafamda şey vardı. Ya bunda bilmeyecek ne var? Mesela motorun bujisi değişiyor belli dönemlerde. Buji nasıl değiştirilir mi anlatayım. Bir tane anahtar alıyorsun, değişiyor falan. Böyle biraz daha basit düşünüyordum. Sonra bir gün bir tane arkadaşımız çıktı geldi, bir kardeşimiz. Tabii bu olay YouTube'a yeni başladığım dönemlerde oldu. Bir kardeşimiz çıktı geldi, dedi ki abi bir tane Y B R aldım, Yamaha Y B R, sen bilirsin dedi, nasıl, iyi midir kötü müdür? Ben de baktım şöyle, motoru güzel duruyor. Dedim evet motoru güzel, hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan. Ama dedim yağına falan bir bak, işte yağına, hava filtresine, bujisine bir dedim temizle, elden geçir. Şimdi o da çok basit, kendin yapabileceğin şeyler olduğu için hani kendin yap dedim, hani basitçe söylüyorum. Bunu dedim yağına falan bakmazlar, böyle eşek niyetine kullanırlar. Sen dedim yağına bir bak. Ne ya abi dedi. Dedim motorun yağına. Nerede abi de o dedi. Dedim oğlum şurada işte motor yağı var.
Hani belli dönemlerde <laughs> değiştirmen gerekiyor. Allah Allah dedi. İçinde yok mu abi bunun zaten ya dedi. İçinde olmuyor mu dedi. Da zaten oluyor dedim, onu değiştireceksin. Bak çocuk motorun yağının değişmesi gerektiğini bilmiyor. Yani motora ekstradan yağ konulması gerektiğini bilmiyor. Ben o olaydan sonra dedim ki he, demek ki motorun yağının değişmesini bilmeyen insanlar bile var. Kaldı ki ısıtmalı elciyi tabi bilmez adam. Hani kaldı ki başka bir şeyi tabi bilmez adam. Gerçekten bilmediğimiz çok şey var. Biliyoruz zannediyoruz, bilmediğimiz şeyler var. Bir de yeni başlayan arkadaşlar özellikle motosikletle alakalı, sürüşle alakalı, yani sinyali kaç metre kala vermen gerekiyor onu bile bilmiyorlar mesela. Ben bu olayı yaşadıktan sonra dedim ki demek ki bir şeyleri çekmek lazım, bunları anlatmak lazım. Ben ayna nasıl değiştirilir, ayna nasıl sökülür takılır, bu olaydan sonra ayna nasıl sökülür takılır videosu çektim. O bile izlendi. Hatta bazı arkadaşlar, benim gibi düşünenler, benim önceki düşünceme sahip olanlar şey demişti. Abi ayna söküp takmayın videosunu da yapmazsın artık. Ne oğlum yaptık işte, bir tanesi terse dönüyor, bir tanesi bu tarafa dönüyor. Yani bir tarafı ters takılıyor. Kaç tane yalama yapan, kaç tane aynanın o dibini kıran adam gördüm ben, biliyor musunuz? O yüzden o videoyu yapmıştım mesela. Ama sonra o düşünceden uzaklaştık. Burada kendime kızıyorum. Tekrar YouTube'a başlarkenki düşüncelerime döndüm. Ya insanlar gerçekten bir şey bilmiyorlar. Kritik böyle noktalar anlatmam gerek düşüncesinden uzaklaştım. Bunun için sizden özür diliyorum. Uzaklaşmışım yani. Onu fark ettim. Bu elcik ısıtma olayından sonra tekrar fark ettim. Ama burada sizin de suçunuz var. Siz de bana şunu çek, bunu çek, abi şunu incele, buraya git diyorsunuz. Evet ama bunun dışında ya atıyorum balata nasıl değiştirilir, lastik patlağı nasıl yapılır, yolda kaldığınızda ne yapılır, böyle ince şeyler. E siz de bunları bana hiç söylemiyorsunuz, yap demiyorsunuz yani. Bilenler demiyor, bilmeyen zaten bilmiyor. Neyse bu yüzden dedim ki video böyle başlayayım. Aha da böyle bir icat var. Neyse çok konuştuk. Isıtmalı elciğimizi takalım. Bunun ucunu nereye bağlıyorsun? Artı eksi değil mi?
Bir artı bir eksi, evet.
Tamam, hangisine bağlayacağız burada? Kontağa bağlayalım değil mi?
Evet, kontağı alacağız.
Test ediyoruz, evet. Isınıyor mu?
Gayet başarılı.
Şimdi fren müşürüne bağladık değil mi bunu?
Aynen, fren şunun artısına.
Artı fren müşürüne, eksiği de şuraya bağladık.
Gövdeye bağladım eksiği de.
Kontak açıkken çalışacak.
Aynen, kontak açıkken.
Montajımızı yaptırdık. Buradan en alttaki sıfır. En altta durduğu zaman çalışmıyor. bir, iki, üç, dört kademede de dört kademe şeklinde ısısını ayarlayabiliyorsunuz. Montajımızı yaptık. Açalım bakalım motorumuzu ne kadar ısıtıyormuş. Elcik ısıtma bir görelim. Şu an kapalı. Hatta şöyle yapalım. Bir tane açalım bakalım ne kadar hissettirecek. Hafiften sıcaklığı hissediyoruz. Bir de böyle sürdüğünüz zaman arkadaşlar tabii şuraya el koruması alırsanız eğer, şimdi bu şekilde avucunuzun içini sıcak tutuyor ama elinizin üstü halen üşümeye devam ediyor tabii ki. Avucunuzun içi sıcak olduğunda da elinizin üstündeki soğukluğu biraz daha fazla hissedebilirsiniz. Bu yüzden yapmanız gereken, tabii böyle kullanmayacaksınız zaten, eldiven takacaksınız ama Elinizin üstü üşümesin diye şuradan rüzgar kesici bir el koruması yapmanız mantıklı olur. Ya da bu kurye arkadaşlarımla kullandıkları ellerin içine sokuyorlar şöyle. Ondan yaparsanız, çok soğukta kullanacaksanız, karda yağmurda sokarsanız böyle, onun içi de böyle zaten polarlı oluyor. İçi fırın gibi oluyor. Bu, bu arada güzel ısıttı. Dördüncü seviyeye açalım. Dördüncü derece gayet güzel ısıtıyor. Eldivenden bile, eldivenin içi kalın normalde, eldivenden bile hissedebiliyorum. Taktırmıyoruz, taktırmıyoruz. Şimdiye kadar niye beklemişiz? Sıcacık. Bu arada gerçekten dördüncü seviye çok sıcak. Şöyle üçe indirelim. Dediğim gibi size alıp kullanmak isterseniz aleykümselam. Kaan Elektronik'ten siparişinizi verebilirsiniz. Açıklamaya linkleri bırakacağım. Sadece elcik ısıtma değil, sis farlarından kilitlere, motosikletiniz ve sizin ihtiyacınız olan her türlü yedek parçayı, aksesuarı Kaan Elektronik'ten bulabilirsiniz. Kolaçan on kodunu kullanarak da yüzde on indirimli olarak alabilirsiniz. Bunu da buradan hatırlatmış olayım. Şimdi gelelim size vereceğim hediyelere.
Ürünü anlattık, indirimden bahsettik, montajını yaptık, denemesini de yaptık ve geldik hediyelere. Aranızdan üç kişiye K N Master ısıtmalı elcik hediye edeceğim. Ancak çekilişimiz Instagram'da olacak. Çünkü sistemsel olarak orada çekiliş yapmak çok daha kolay. Çekilişi takibi de kolay. O yüzden Instagram hesabıma hepinizi bekliyorum. Açıklamaya ve ilk yoruma sabitleyeceğim. Tıklayarak gelebilirsiniz. Aranızdan üç kişiye hediye edeceğim. Ekstra olarak ben Instagram kullanmıyorum, sadece YouTube'um var diyen arkadaşlar özellikle yoruma belirtirseniz size özelde ekstra bir çekiliş ayarlamaya çalışırım. Ayrıca ürün hakkında ve özellikle kullanan arkadaşlardan da ürün hakkında yorum bekliyorum. Sonraki videolarda ve Instagram'daki çekilişte görüşmek üzere. Hoşça kalın.